Mı? Gerçek bir Demasyalı mükemmellik peşindedir. Böylece ölümün vahşi pençeleriyle karşılaşınca tereddüt etmez.
Soldaki Garen for win.
Masal mı anlatsaydım yani?
Çalışmaya devam.
Var ya sana o 7 seviye yutturur. O 7 seviye
Farmı kaçıracaksın lan.
Abi işte bekle işte. Beklemediğin ne oldu? Beklemediğin için AFK kalmak yani.
Oğlum bunlar sıçrayı koydu lan direkt. Ya nasıl yetişemiyorum ya?
Tamam ben 1v1
Bak çek onu. Hadi aslanım. Aslanım be. Helal be oğlum sana. Aslan be.
Helal abi çok
Yine küfür ediyor. Çok da küfür etti. Pike var burada. Ne yapıyor bu?
Bike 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 bike.
Abi ben öldüm mü? Yardım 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 ölüyorum.
Neyse.
Neyse.
Yok kanka ölmez.
Geldim geldim geri geri.
Abi şu an ona gerçek 800K'yı kalkardım da.
Oy tam 800K.
O öldü hele.
456.
Aa Amy kör oldu.
Hayır.
Onu görmedim.
<laughs>
E kür.
Buna mı diyorsun?
Pike'a diyorum ya.
Eğer daha ben şey çıkıp gireceğim ya. Bekleyin beni. Beklemezseniz de ben geldim geldim geldim. Aslında benim gelmem bir şey. Oha ölüyorken.
Aha.
Ölüyor.
Ya nereye kaçabileceksin ki?
Sen tam ölür.
Ulti atıyorum ya. O zaman bug'a giriyor. Öldüğüm zaman ulti bitiyor yani.
Alırım.
Mis.
Aynen orada bir bakar.
Abi size bir şey diyebilir miyim? Abi gerçekten ben bir oyundan çıkacağım. Bir 5 dakika bekletin.
Ne zaman?
<laughs> Bilerek ekledim biliyor musun?
Hayır hayır. Oyundan sonra.
<laughs>
Oyundan sonra. Bekler misin?
Aa, he, anladım. Dur. Bak. De, ondan sonra bir göster.
Öldüm galiba. Yok ya.
Abi 2 hit yedim bak, sadece 2 hit.
Aa,
Sıçrama attım ben onun için.
ben
<laughs> Abi şaklaban yaptı seni. Bir tık şaklaban oldun.
Geldim.
Ah 5 diye ya abi.
Lan penta varmış lan. Hala ghost'um var ha. Lan. <laughs> Bize pazara yolladı.
Ama çalmayın ya. Zaten oyun boyu AFK kaldım.
Abartı abartı. Oyun ben de oyundan
Aa!
Nereye lan?
Aa! Bir şey diyeceğim, benim canım niye bu kadar az?
Ya da nereden gittiği için mi?
Kaç Yasuo kaç.
Yani.
Hakan ben daha yeni fark ettim öleceğim.
Kanka aynen.
Ay. Hakan ben 2 dakika bir base atacağım, can çalmayı geleceğim.
<laughs> Kimi kesip küfür ediyor.
Abi yardım yardım. Abi.
Kaçta kaçta Aynen ya pire yaptım.
Arasın abi.
Kankam yan biri beni alacak.
Ya bu çok ya Z çok kanser ya burada. Ha bir de 7 seviye olanlar için ben ona da şey.
O Zed'e bak o. Zed. Aslan nereye?
Abi Garen AFK kaldı. Abi fight çaldı dostum.
İsimli almama çalma diyorsan.
Efendim?
İsimli almama çalma diyorsan.
Arasında.
Abi Pyke ulti. Aa yok.
Nasıl öldün ama?
Aldığını öldü.
Abi
Osmanlı tokatı.
Nasıl öldüm?
<laughs>
<laughs>
oha. 12 desin ama oha be oğlum ne yaptın be?
Kanka gerçekten ben de biliyorum ama
Sen
Al.
Ultiyi boşalttık da.
abi penta var.
Penta var ya.
Abi sal sal Samira.
Elleme lan. Bak Pentam'ın nasıl peşine düşüyorum. Bak bak Yasuo topta bak.
Oğlum orada nasıl yetişeyim ya?
O Yasuo çıkıyor.
<laughs> Yasuo baba Beyze gidiyor. <laughs> Yapacak.
O. Bendeki akla bak.
Var mı lan öyle Yasuo? Nerede bu ibne?
Abi burada
Ay.
O ara Beyze geldi ya. Beyz atmış.
abi
Beşte beşimizde yine atıyoruz ya.
<laughs> Ay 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 ay. <laughs> Bunu bir YouTube'a atalım ya gençler.
Kral benim.
<laughs>
Abi zaten yayında değil misiniz?
Yayından alırım.
yayını öldürdü abi abi.
Ben yazı yazıyordum hemen geldi ya.
Diyor yazıyor zaten.
Lan.
Ama kesemem. Ama kesemem.
Ile yarışmanı tek konacak.
O ne o?
Kalamazsın.
Abi Oğuz be dalga geç. Oha.
Adam ölüyor ama kill alıyor ya. Bu ne?
Dalga geçelim işte.
<laughs> Huzuruma çıkmışlar sanki önümde eğiliyorlar ya.
Garen kolay çar ya.
Ya Osmanlı Garen'i ya.
He,
<laughs>
<laughs>
Yalan kolay çar ya.
aynen.
Sadece iki at adam biliyor zaten.
Bak tek ADC aldıklarında ağlarsın yine gelmişsin ne diyor.
Dur ya.
Abi hile, Garen hile.
Ne hilesi?
Var ya.
Abi buradan bak dur bir saniye. Şuradan şuraya atlıyor. Hile hile abi Garen hile. Hile hile. Kesin hile.
<laughs> Nerede?
Kesin hile ya. Abi aradaki level farkı olmasa adamlar seni keser.
Dur. Kaçacak ya. Ulan vay.
Ay.
Ha, pike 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 pike.
Adamı bilerek ebesi <laughs> kaçacak diye.
<laughs>
32'ye 3 ne ya?
Allah.
Abi Garen.
Adam sana şu falan al.
Aynen. Şey 250 kill aman aman dışı verir.
Lan.
Başta
Açtım ya lan.
Ya abi izleme bir gel sonra ya.
Hadi hadi gene iyisin.
Park bir de.
<laughs> Kaçışına bak ya.
Abi kurtardım hadi gene seni.
Vay ejder var. Ejderi nasıl alacağım? Gençler ejdere gelin ya. Muda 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 muda.
Burada.
W'm geldi, oynarız ya. Ha çarpım yok, çaldırırım ya. Ya pis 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 pis.
Aha aynı ejderdir.
Oha.
Nerede lan bu? Tamam dal dal. Ejdere dal. Ejdere alo.
Sami helal.
Anladım abi.
Bak çek bakayım bunu.
Kanka Garen
Ne?
Sami gel bitirelim gel.
Ya kanka bitirsek mi yanımızda ya?
Ya oğlum ya Pyke ya. Pyke kaçacak adam. Pyke oynayacaksın oyna. Çek onu, kule altı kes.
Abi, lafı kestim. Kopuyor kopuyor.
Hep bekliyorum ya.
Abi oha duvarın içinden geçti ne? Abi sen niye duvarların içinden geçiyorsun?
Ben Garen'im. Ay kör etti.
Ya. Ya.
Abi bir şey diyeceğim, sen nasıl duvarların içinden geçtin?
Aa öldüm bu sefer. Oğlum patlangıcı vurdum.
Kanka.
Poppy yeter Poppy. Aman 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 aman.
Hareket edemiyorum ki.
Aha. Abi ayarları şu an çok güzel yaptım. Haritayı göremiyorum ama.
Ben ah be sağ sol yapamadım ya. Ama hep eksik oynuyorsunuz oğlum. Bu Yasuo'ya bak ne yapıyor? Adama yardım ediyor.
Şu İllo'ya baksana abi ya.
Aa, ne amına koyayım ne o başlangıç.
Abi oyunu şu an harika
Çocuk oynadı ha. Bitir bitir oyunu bitir. Oy!
Mükemmel supportumuz nerede ya?
Bak bak.
Gel gel Red'i al buradaki. Bırakın ben penta atayım bir tane.
<laughs>
Abi sana penta yok.
Samira kes onu Samira.
Ay kankam kaldır var ya.
Nasıl ölmedi lan o?
Kaldır kaldır.
Öldü. <laughs> Aa, hazır verdiler.
Evet, oğlum da öleceğim falan geride kaldım. Şimdi bitireceğim korktum. Bu oldu.
Ne o Norm'u Yasuo'ya attım. Güzel oynadı.
Bak ben dalga geçtim.
Şaka.
Seni iyi lider ver.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bu oyunumuz normal oyunda. Normal oyunda Garen ne yapar? 81 yediğimizin plakasını yapacaktım da yarıda kaldım. Artık bir daha yine. Yeni itemleri deniyorum. Değişik, güzel. Bir sürü item var. Hangisi yapacağını insan şaşırıyor aslında da. Normal oyunda artık dereceli de artık harbiden çok sıkıldım. Çok nefret etmeye başladım. Böyle normal oyun girip yani benim takipçilerimle, sevdiğim çocuklarla oyun atıyorum. Hem destek veriyorum. Birbirimize yardımcı oluyoruz. Böyle güzel bir video olsun istedim. Yayınlarıma gelin abi. Destek yapalım. Konuşalım, sohbet edelim. Beraber oyun oynayalım. Benden bu kadar. Hepinize Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.